Ya da davrandı. Yusuf abicim kapıyı çeker misin? Oğlum ayağını uzansana.
Bir şey istiyorum be. Ne istiyorum yani amına. Anladın mı demek istediğimi?
Neyse ben kes de YouTube'a ayır. Of. Ben öldüğümde inliyorum. Çok iyi ya. Oğlum boyun neydi böyle ya? Abi kılık değiş var. Ben karar vermemek lazım. Dutururururu.
Abi Twitch'in var ya.
Ha?
Ben ne yaparım? Twitch'in var ya silerim.
Neyden?
Twitch.
Sil Twitch'i sil. Gel silme ki bu gece canlı yayın yaparım. Ne eğleniyordum şunu izlerken ya. Kesin dedi abi. Kesin ya %100. Abi Nick çok iyi ya.
Abi lütfen çık şarkı aç.
Ha?
Don Toliver'ın şey şarkısını aç.
Ben öyle
Master Lady aç.
bekle birazdan ya.
Abi Wi-Fi niye çekmiyor? Abi ananı internetini şimdi
<laughs> PUBG mi oynuyorsun?
Hayır, internet direkt çekmiyor, Wi-Fi yok.
Allah Allah.
Amına koyacağım. Bok vardı bu odaya aldık ya.
Ya lavuk 56 level gerizekalı ayağına yatıyor. Başka yok. Ah pompa. Bak.
Bana bak, ben o makasını.
Dur tıraş ediyorum seni.
Ver.
Bekle tıraş edeceğim kendimi.
Kadını annem bak bok.
Eyvah. Önceden istediğimiz yere kadar gidebiliyorduk bunda. Shine bro.
Paket bıçağı yok mu evde ya? Senin boku ne yap bunlar?
<laughs> Yenisini alırım. Oğlum her şey harbi çok pahalı ya.
Eşeklik don alamıyorsun.
Vallahi billahi her şey çok pahalı.
Üf. Çak alt F4 ya. Abi ekrandaki hatun gözüküyor mu acaba? Tüh. Baksana şuna, çok iyi değil mi?
Ne? Hmm. Tut abi şunu.
Ne bu?
Evet.
Kelepçe mi?
Ne boş yaptın oğlum sen de ya.
Yok, kelepçe var ya hani şeyde. Ne sandım biliyor musun?
Erotik shoplardan.
Oğlum niye bu kadar donuyor? Vallahi çok fena donuyor ya. Oynayamayacağız galiba. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Tu tıkı pu pu tu pu pu. <laughs> Allah kahretmesin amına koyayım. Şu saçların çok iyi olmuş lan.
Kim?
Senin.
Yemin et.
Vallahi.
Allah razı olsun.
Bilmem sen. Oğlum oyun.
Sen Muhammed'e mi tıraş olacağım bir dahakine?
Yo.
Niye?
İstediğim olur. Oğlum oyun çok fena kasıyor lan. <laughs> Düzeldi mi? Düzelmedi ya. Granny buradan geliyor mudur? Gelmiyor. Sesi niye bu kadar az ya bunun? Geliyor, biri geliyor. Geliyor, kesin geliyor biri.
Buradan gel. Ananı karını. Bak karşıma. Oğlum ama sen çok hızlısın lan. Vallahi çok hızlısın sen. Lan oç. Lan karısını siktiğim, sen harbi çok hızlısın. Oğlum sen çok hızlısın. Benimle aynı hızlı olman lazım amına koyayım. Ya amına koyayım, ben bundan nasıl kaçayım? Oç ya. Abi ben sadece Grandpa varken bitirebilirim ya. Baksana Oç'a, çok hızlıydı Oç. Bir de karşıma mı çıkacak? İnşallah bakalım. Lan Oç. Ya çok kötüydü ya. Oğlum ben o kadar hızlıdan nasıl kaçayım? Lan karısını lan amına esir alırım seni ha. Hemen gidelim abi, ne olacak? Arkadaşız sonuçta. Oğlum endişelenme, endişelenme. Sadece ne bu? Bunu gidip aşağı sokmamız lazım. Abi ne olur artık safe key bulalım. Weapons key bulalım ya. Ne olur ya. Yok, buralarda yok. Bunu gidip en aşağıya sokmamız lazım. Merak ediyorum ne olacak diye valla. Karşımda çıkarlar mı? Çıkarlar. Koş. Koş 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 koş. Heyecanlandım lan. Büyük ihtimalle karşımıza çıkacak ama. Eyvah amına. Sok abi oraya. Allah kahretmesin. Ananı avradı. <laughs> Gelme buraya. Aç şunu aç. Lan açsana şunu. Senin gibi oyunun ta ırzını sikeyim ben. <laughs> Ananı sikeyim.
Ya reklam verme lan. Hadi biraz bunu oyna. Ah, ah. Gir içeri gir, içeri gir. Et satamıyorum ha. Nasıl soktum bu kutubayı be? Ben yeni bir kılıç yapmak istiyorum ya. Doğru amına koyayım hepsini. Oh. Oh amına oh. Amın ırzını. Ver etleri ver. Etleri ver. Oh. Doğru hepsini amına koyayım. Oh. Ama ben kılıçla mutluydum ya. Of amına, of amına. Of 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 of. Tam benlik. Ha, çok eve girelim ölmeyelim ya. Hay ananı sikeyim. Çok dopamin salgıladım şu an.
İndirdin mi oyunu sen?
Ne amına.
Ha?
<laughs> Yok.
Oğlum gerizekalı sen her seferinde aynı hatayı yapıyorsun.
Ben bu oyunu ama gerçi normalde indirdim oynuyordum da.
Böyle bir şey değil o.
Evet. Keşke öyle bir şey olsa bu arada. Daha eğlenceli. Yusuf sen mi izliyorsun beni Yusuf?
Ben mi?
Hı.
Hayır.
Ama ben oynayamayacağım ya artık Granny ile beraber. Ben sadece yaşlıyı öldürüp neler yapabileceğimi merak ediyorum. Yeter artık Granny'den bıktım. Orospu. Çok hızlı koşuyor. Grandpa yavaş koşuyor. Silah var. Bu çok hızlı koşuyor. Hiç engel olamıyorum. Aç abi şunu. Seni ben ananı. Harbi ananı ama. Aç şunu, ne var içinde?
Şimdi bunları... Ay anana gel ateş et ateş et. Dojlayacağım. Hop. Hadi siktir git buradan. Geliyor mu hala? Heh anana avradı. Ateş et. Hop. Siktir git buradan. Gelme hop. Çık amına kodum Granny de geliyor ya. Hay sikeyim Granny çok hızlı ya.
Geliyor mu sana? Bak bakayım oraya.
Geliyorlar. Amına ecdadını sikeyim. <laughs>
Güven daha hızlı mı koşuyor?
Granny çok hızlı koşuyor. Götünde jet var.
Yok zaten.
Bak şimdi şuraya gideceğim ne olur. Kapan kurdu orospu. Hay ananı sikeyim lan bırak lan amına kodum.
Ne yapıyorsun lan?
Çok fazla tutunca öldürüyor biliyor musun?
Ne?
Çok fazla tutunca öldürüyor. Ne olur bana şimdi ben burayı açarken bana safe key lazım deme. Shed key'miş. O ne amına koyayım. Ama şu an ezan okunuyor. Biliyorsunuz ki ben ezan okurken oyun oynamam. Ezan bitti. Oğlum iyi hareket lan. <laughs> Hırsız biz amına koyayım.
Abi ben oyun indireceğim bilgisayara ya.
Ne indireceksin?
Bilmiyorum ki.
Güzelse indir.
Ne indireyim? Ninja Kaplumbağaları bir daha indireyim mi?
Ya bir siktir git artık ya. Oyun satın al Yusuf. Tüm bana 10 bin lira para ver de yeni bilgisayar sen de yardım et. Yardımcı ol oğlum ne olacak?
Olayım da 65 bin lira borcum var abi. 3 ay oraya çalışmam gerekiyor.
65 lira borcum vardan var olan niye sormuyorsun bana? Bayram öncesi para istemiyorsun. He? Ne lazım bunun için? Crowbar. Belki Weapons Key buradadır. Seni bu odada sikeceğim işte. Bunu itleyemiyor mu ya? Neredesin? Orospu neredesin? Oğlum şuradan şöyle boş. Siktir et ya.
Tamam kışı ben oyunu indireceğim hadi.
Yok yok oyun oyun yok. Gördü beni dur gördü geliyor bakalım ne yapacak.
Abi kışı.
Oğlum oradan gelecek önce.
Oğlum salak mısın? Outlast falan indireyim bari onları oynamıyorum.
Ye. Git Outlast indir çabuk.
Oynayacağın oyunu. Siktir salak.
<laughs> Lan buradayım. Gel buraya. Abi senden korkanın anasını götünden sikerim yalnız ha. Biliyorsun değil mi? Amına soktumun orospusu. <laughs> Lan ne yapıyor?
Kanka Outlast falan indirmeyeceğim. Kaçın.
Ananı avradını ne yapıyor lan bu?
Kaçın. Outlast falan indirmeyeceğim kaçın.
Ver telefonunu.
Al.
Bekle oğlum bu son gün lan.
<laughs> Hayır ya kalk.
Allah için bu son...
Abi kalk şuradan.
Tamam son gün değilmiş. Kalkıyorum oğlum tamam yeter. İnsanlar yüzünden rezil ediyorsun. Amına sikeceğim.